HAARP 1994 yılında işlemeye başladı. İnşaatı 2007 yılına kadar sürdürüldü. Bugün dünyada HAARP da dahil olmak üzere bilinen 5 iyonosfer ısıtıcısının bulunduğu rapor edilmiştir. Dünyanın her yanında bunun dışında 20 iyonosfer ısıtıcısının daha var olma ihtimali var. Herhangi birinin atmosfer silahı olarak kullanıldığına yönelik hiçbir kesin kanıt yok. Ancak iyonosferin yapısını değiştirme kapasitesine sahip oldukları biliniyor. Bu da bizi başka bir şeye getiriyor.
Deprem uzmanı Profesör Doktor Ahmet Mete Işıkara da eski Başbakan rahmetli Bülent Ecevit'in tarihi bir şüphesini açıkladı bugün. Işıkara'nın anlattığına göre Ecevit 1999 Marmara depreminden sonra Işıkara'yı arayıp depremde İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisi olup olmadığını araştırmasını istemiş.
O bilgiler bir ara şeyi de rahmetli Ecevit'i de çok rahatsız etti. Yani onu da söyleyeyim size. Nedir bu hocam diye telefon etti. Ben dedim ki hiç şey yapmayın, kale almayın.
İnsanlar bir arayış içinde. Atmosferi kontrol etmek ve bir silah olarak kullanmak.
Depremler, deprem dalgaları, bunlar geleceğin savaş silahları olacak.
Yıldırımlar, sağanak yağmurlar, kasırgalar. Düşman hedeflere doğrultuluyor.
En mükemmel savaş, tek bir kez bile ateş etmediğiniz ve kimsenin açtığınızı bile bilmediği bir savaştır.
Tam güç devrede.
Aslen Hava ve Deniz Kuvvetleri'nin ortak girişimi olan ve bazı akademik kurumlarla ortaklaşa yürütülen yüksek frekans aktif ses araştırma projesidir.
Günümüzde bu proje dünyanın en büyük radyo verici istasyonu. Ama insan kulağının duyacağı şekilde yayın yapmak için tasarlanmadı. Eşsiz ve patentli yeteneğini kullanarak anten alanından gelen enerjiyi odaklıyor, bu enerjiyi atmosferin üst kısmında iyonosfer adı verilen bölgede bir araya getiriyor.
HAARP yaklaşık 22 metre uzunluğunda 180 antenden oluşuyor. Dev ve yönlendirilebilir tek anten görevi görsünler diye birbirlerine bağlılar. Yönlendirilebilir diyoruz çünkü milyonlarca wattlık ELF dalgalarını atmosferin minik bir parçasına yönlendirebiliyorlar.
Burada sözünü ettiğimiz enerji miktarı 3.6 milyon watt. Bunun ne olduğu konusunda bir fikir verelim. Kuzey Amerika'daki en büyük yasal düşük frekanslı radyo istasyonu 50 bin watt'tır. HAARP ise 50 bin wattlık 72 bin radyo istasyonunun tüm yayınını 140 kilometre kadar yüksekte, 18 kilometre çapında ve yaklaşık 4 kilometre derinliğinde bir noktaya odaklaması gibi.
İyonosferin belirli bir bölgesini ısıttığınızda bu onu gerçek anlamda yukarı iter ve bir boşluk sütunu gibi görünmesini sağlar. Sonra alt atmosfer katmanları o boşluğu doldurmak için harekete geçer. Bu da bölgedeki jet akıntılarını ve basınç sistemlerini değiştirir. Böylece hava koşullarının gidişatını değiştirebilirsiniz.
HAARP, dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan çeşitli ELF vericilerinden biri. Aralarından üçünün sahibi ve işletmecisi Birleşik Devletler. Biri Gakona, Alaska'da, diğeri Fairbanks, Alaska'da, diğeri ise Arecibo, Porto Rico'da. Rusya'nın sahip olduğu biri ise Nizhny Novgorod yakınlarındaki Vasilsursk'ta. Avrupa Birliği ise Norveç Tromsø'de bir diğerine sahip. Bu vericiler koordinasyon içinde çalıştırılırsa potansiyel olarak dünyanın herhangi bir yerinde hava durumunu değiştirebilir. Jet akıntılarının güzergahını değiştirebilirler. Devasa yağmur fırtınaları ya da kıtlıklar başlatabilirler. Atmosfer ısıtılarak, kasırgaların yönü değiştirilebilecek yüksek basınç kubbeleri oluşturularak onları bile yönetebilirler. Birleşik Devletler Hükümeti HAARP'ın sadece bir atmosfer araştırma merkezi olduğu konusundaki ifadesinde kararlı. Peki sistem çalışmaya başladığından beri bazı uzmanların devasa selleri, kasırgaları ve depremleri de içeren tuhaf atmosfer anomalilerini rapor etmesi tesadüf mü? 2001 yılı Aralık ayı. NASA'nın Palo Alto, Kaliforniya'daki Ames Araştırma Merkezi'ndeki bilim adamları bir keşif yaptı. 5.0 ve daha büyük ölçekteki yüzün üzerindeki depremi inceleyen bilim adamları, neredeyse tamamının iyonosferdeki elektriksel anomalilerinden sonra yaşandığını görmüştür. HAARP ya da ona benzer bir tesisle bu durum arasında bir bağlantı olabilir.
HAARP'ın iyonosferi yapay olarak bir deprem tetikleyebilecek şekilde harekete geçirebileceğini söylemek beni endişelendiriyor.
Dr. Agnew, ELF dalgalarının gücünü 1980'lerde birinci elden yaşadı. Bir enerji şirketi için çalışıyordu. Petrol ve doğalgaz bulmak için araştırmasında kullandığı ELF dalgalarının çok daha düşük frekanslı olanını kullanıyordu. Bu yer tomografisi adı verilen bir işlem. Ancak yaşanan belirli bir olayda Dr. Agnew kullandığı HAARP'ınkine benzeyen ELF dalgalarının kazara bir depremi tetiklediğine inanıyor.
1987 yılının baharıydı. ELF teknolojimizi petrol ve doğalgaz aramak için kullanmak üzere Roseburg, Oregon'a gittik. O gün kurulumu yaparken beklediğimizden biraz farklı sonuçlarla karşılaştık. Çünkü sisteme enerji verdiğimiz anda 4 ila 4,5 Richter şiddetinde bir deprem yaşandı. Sebep sonuç gibi görünen bu durum karşısında hayretler içinde kaldık. Deprem eğilimi yüksek olan bir bölgedeydik. Pasifik kuzeybatısının en hassas deprem alanındaydık. Sistemi çalıştırdık ve deprem yaşandı.
Gerçek boyutlardaki böyle bir sarsıntı yüzlerce kilometre öteden hissedilebilir. Bu koşullar zaten yerde oluşmuş durumdaydı. Gereken tek şey bunun gerçekleşmesini başlatacak tetikleme enerjisiydi. Bu bir küçük ölçek. Bu ölçekte sadece 30 watt kullanıyoruz.
HAARP'ın Gakona, Alaska'daki yayını ELF dalga frekanslarını iyonosfere gönderdiğinde dalgalar dünyaya doğru geri yansıtılarak toprağın ve okyanusun içinden geçiyor. 3.6 milyon wattlık ELF dalgaları kasıtlı olarak ya da kazara zaten kararsız durumdaki bir fay hattına yönlendirilirse Dr. Agnew'a göre bu durum dehşet verici bir depreme neden olabilir.
Çok basit dengesizliklerden söz ediyoruz. Bir çığ oluşmasına yetecek olan nedir? Kararsız durumdaki bir alanda yürüyen bir adam. Bir depremi tetiklemeye yeten ne peki? Basıncın zaten biriktiği ve eşikte olduğu bir yere gelen doğru bir frekans. Bu tüy bizim örneğimizde bir çekiç. Bu enerjiyi açığa çıkarıyor.
Komplo teorisyenleri HAARP'ın düşman bölgelerdeki depremlerin tetiklenmesinden sorumlu olduğuna inanıyor. Son 3 yılda İran, Çin ve Afganistan'ın direniş bölgelerinde gerçekleşenler gibi.
Venezuelan leader Hugo Chavez has once again accused the United States of playing God. But this time it's Haiti's disastrous earthquake that he thinks the U.S. was behind. Spanish newspaper ABC quotes Chavez as saying that the U.S. Navy launched a weapon capable of inducing a powerful earthquake off the shore of Haiti. He adds that this time it was only a drill, and the final target is destroying and taking over Iran. The existence of a tectonic weapon has never been proved, but its use is often suspected by conspiracy theorists. For example, the leader